Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Albay Ruff çıkarana kadar Ruffles diyoruz arkadaşlar. Kamera biraz donuyor. Bunu dert etmeyin yani. Böyle oluyor, ne yapayım. Telefondan ancak bu kadar oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu önce bir like atarsanız ve kanala abone olursanız sevinirim. Ruffles'ım burada. Gördüğünüz gibi. Zaten her kutu açtığımda yerim herhalde. Hatta bir tane ağzıma atayım. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Güzelmiş. <laughs> Yiyelim hemen. Al. Açıyorum arkadaşlar kutumuzu. Boş çıktı. Önemi yok. <laughs> Mal gibi yiyorum. Ekran da yağlı olacak. Boş çıktı. Oo. <laughs> Arkadaşlar %100 Albay Ruff'ı çıkartacağız. Yani ben size nasıl çıkartacağımızı göstereceğim Brawl Pass'ten ama videonun sonunda alacağım, en sonda. Bir tane daha yiyeyim hemen. Arkadaşlar bakkala gittim. Bakkal uzak. O yüzden bu videoya bayağı bir like bekliyorum. Tamam mı? Açayım. Çıkmamış bir yıldız gücü, bir de aksesuarım var sadece. Güzel oldu ha video. Yazıklar olsun. O güzel şeyler çıktı. Rozetler. Arkadaşlar Lordenzel oldum. Oha lan, boş çıkıyor. Boş verme lan. Boş verme, yanarız. Ta kutu çok ya. Kime versem? Şuna ver. Aç şunu. Ya bari karakter ver. Karakter de vermiyor arkadaşlar. Kızacağım. Ha, elmas. Elmas beleştir, alırız. Lan ileri gitme. İnşallah kamerada bir sorun çıkmaz videoda, yoksa bittik yani, kutular bitti. La versene. Oha. Vermiyor. Oha arkadaşlar. Çüş yani. Veriyor şimdi he. Bir şey veriyor arkadaşlar. 6 yazacak. 5 yazdı. Aa! Kızacağım ha. Ay, Ruffles yemeyi unuttuk lan. Bir tane daha yiyorum. Hızlı yememiz lazım artık.
Arkadaşlar hiçbir şey vermiyor ya. Hiçbir şey, hiçbir şey. Sanki Albay Ruff'ı kendisi çıkartmış olacak Supercell. Ya bir şey ver. Al işte, bekleyeceğiz birazcık. Ekranı çamaşır suyuyla yıkayacağım arkadaşlar. Heh, bir tane daha atayım ağzıma. En son Albay Ruff alacağım. Ya 5 yazıyor. Oha yani çüş. Supercell ne yapıyorsun ya? Vallahi 30 tane kutu açtık. Yani şu an 32 kutu vardı. Ya hiçbir şey mi vermezsin? Günah ya. Son mega. Ya yürü git. Küfür edeceğim neredeyse. Ve Albay Ruff'ımızı aldık. Biraz daha cips yiyeyim. <laughs> Çok cips yemem gerekti ama. Ben yükseltmeleri Albay Ruff'a verecektim, unuttum bak. Neyse artık. 15 kazan, maç kazan. Ruff ile oyna. Oha, bu görev yeni gelmiş arkadaşlar. 1000 jetonlu görev arkadaşlar bu. Biliyor musunuz bilmiyorum, Berat Ali'nin videosunda vardı. Kutular bitmiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.